240 Watt'lık dev güce hazır olun. bxcc240 bu çok fonksiyonlu Type-C'den Type-C'ye kablo 480 megabit veri aktarımının yanında 240 Watt gücünde şarj desteği sağlamaktadır. 1.8 metre uzunluğuna sahiptir. Örgülü kablo yapısı kablonun dayanıklılığını artırırken aynı zamanda dolaşmayı ve karışmayı en aza indirir. Günlük kullanımda daha uzun ömürlü bir deneyim sunarak kablo bakımını minimuma indirir. Malzeme yapısı olarak PVC kaplama ve örgülü kablo tercih edilmiştir. Kablomuz USB-IF onaylıdır. Yani USB Implementers Forum tarafından onaylandığı anlamına gelir. Bu da standartlara uygun ve güvenli bir ürün olduğunu gösterir. Aşırı sıcaklık koruma özelliğiyle aşırı sıcaklıklara karşı korumalıdır. Cihazlarınız güvenli bir şekilde şarj olabilir. Evde, ofiste, araçlarınızda güven içerisinde şarj edebilirsiniz. 240 Watt'a kadar hızlı şarj desteği sayesinde güçlü bir şarj cihazı kullanarak özellikle MacBook Pro 16 inç dizüstü bilgisayarınızı yaklaşık 2 saatte şarj edebilirsiniz. Geniş cihaz uyumluluğu. Başlıca MacBook serisi, iMac, Huawei MateBook ile uyumluluğu bulunmaktadır. Ayrıca Xiaomi, Huawei, Samsung gibi markaların akıllı telefonları ve Type-C çıkışla üretilen iPhone 15 modelleriyle de tam uyumludur. Kablo üzerinde bulunan akıllı çip şarj ve veri transferini optimize ederken güvenliği de sağlar. Cihazınızın ihtiyaçlarına uygun, hızlı ve güvenilir bir performans sunar. Bu özelliklerle bu kablo günlük kullanım için dayanıklı, hızlı şarj ve veri transferi sağlayan bir seçenek gibi görünüyor. bxcc241. Bu kablo modelimizin bir önceki model olan bxcc240 serisinden tek farkı konektörlerindeki metal yapı. Örgülü kablosu yine 1.8 metre uzunluğuna sahip olup konektörlerinde metal malzeme kullanılmıştır. Metalik konektörler dayanıklılığı iki katına çıkartır. Böylelikle hem dayanıklılığı artırır hem de modern bir görünüm sunar. bxcc242 önceki iki model şarj ve desteğine sahipken bxcc242 modelimizde bunlara ek olarak 8K 60 Hz Ultra HD görüntü desteği bulunmaktadır. Böylece Ultra HD videolar izleyebilir ve USB 4 desteğiyle yenilikçi teknolojiyi deneyimleyebilirsiniz. 1 metre uzunluğuyla ev, araç ve ofis içi kullanım için uygundur. Thunderbolt 3 ve 4 uyumluluğu bulunmasının yanı sıra metal konektör örgülü yapısı kullanım ömrünü arttırmaktadır. Diğer kablolarımız gibi bu model de çok fonksiyonlu özelliği sayesinde 40 gigabit veri aktarımı ve 240 Watt gücünde şarj işlemi de sağlayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.